Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte faktech olarak şu anda önümde LG ve Google'un işbirliğiyle piyasaya çıkan Nexus 5 yer alıyor. Nexus serisinin en son ailesi, en son serisi. Görüyorsunuz tasarımı oldukça hoş, 130 gram ağırlığına sahip. İnceliği 8 mm incelikte. Önünde hiçbir basmalı tuş yer almıyor. Yukarıda bir ahizesi mevcut. Ahizenin yan tarafında 1.3 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera ve altta şurada alsanız bile görünmesi zor olan bir bildirim ışığı yer alıyor. Yan tarafında ses açma kapama tuşumuz. Böyle metal yapmışlar, biraz sert. Diğer tarafta şöyle göreceksiniz. Ekran açma kapama tuşu. Onun altında da hattımızı, mikro hattımızı takmak için bir yer bulunuyor. Burada hemen bir iğne yardımıyla takabileceğimiz. Alt tarafında ise micro USB girişi, bir tane hoparlör. Fakat stereo gibi göstermişler. Stereo vesaire değil. Bu diğer taraftaki mikrofon oluyor. Yukarıda da bir mikrofon ve 3.5 mm giriş genişliğinde bir jack bulunuyor. Arka tarafında ise gördüğünüz üzere kamerası, 8 megapiksel flaşı, Nexus amblemi ve LG logosu bulunuyor. Dilerseniz içine bakalım telefonun. Şu anda şunu söylemek istiyorum. Saf Android arayüzü mevcut. Bu da telefonu çok daha hızlandırıyor. Zaten içerisinde Snapdragon 800 yer alıyor. Bu da telefona çok büyük bir hız katıyor. 4 çekirdekli Snapdragon 800, 2 GB RAM ile desteklenen Adreno 300 grafik işlemcisiyle gerçekten oyun oynarken, film izlerken, internette gezinirken size gerçekten bunu hissettiriyor. Saf Android olması buna artı yanları. Görüyorsunuz geçişler çok hızlı. Yani bir uygulamadan diğer uygulamaya aşırı hızlı bir şekilde geçebiliyorsunuz. Şimdi zaten oyunlarda ve Antutu testinde göreceksiniz değerleri. Kamerasının nasıl iyi olduğunu vesaire burada göreceksiniz. Ekranı Full HD, IPS bir ekrana sahip. 5 inç büyüklüğünde, 4.95 inç. Gorilla Glass 3 ile destekleniyor. Gorilla Glass 3 çizilmez veya kırılmaz deniyor. Bu biraz çok doğru değil ama yine çizilme ve kırılmaya karşı biraz daha dayanıklı. Ondan sonra baktığımızda 130 gram ağırlığını söylemiştik. İnceliğini söylemiştik. 8 mm inceliğinde bir inceliği var. Şu anda elimde 16 GB'lık versiyonu bulunuyor. Bunun 32 GB'ı var ve yani sadece 16 ve 32 GB'ı mevcut piyasada. Belki ilerleyen zamanlarda 64'e çıkabilir. Onun dışında yine GPRS'iydi, NFC'siydi, Bluetooth'uydu derken Bluetooth'u çok iyi yapma. Yani Bluetooth şu anda en iyi Bluetooth'lardan biri. Bluetooth 4.0 kullanıyor ve bu Bluetooth 4.0 hem enerji tasarrufu sağlıyor hem de gerçekten daha hızlı bir veri aktarımı sağlıyor. Mesela diyelim eski telefonlarda Bluetooth kulaklık kullandığımızda çok şarj giderdi. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Şarj demişken 2300 mAh bataryaya sahip. Şöyle düşüneceksiniz şimdi, bir de bunun LG'nin yine rakip LG'nin çıkarttığı LG G2 var. İkisi arasında çok tartışmalar dönüyor. Biz şu anda LG G2 ile kıyaslayamıyoruz. Bunun bataryası düşük. Onun bataryası daha yüksek. Batarya farkı var neredeyse belirgin göz olarak. Ama bunun bataryası Android saf Android'li olduğu için biraz daha yani eşit gibi bir şey oluyor. Yani çok elektrik yemeyen bir Android arayüzü olduğundan çok sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Yani performansını tam olarak bakamadım batarya ama yani oyunlarda falan olduğundan düşük bir elektrik enerji tasarrufu var. Ayrıca parlaklığını kıstıktan sonra zaten problem kalacağını sanmıyorum. Ondan sonra baktığımızda şöyle hemen Android 4.2.2 olduğunu göstereyim. 4.4.4 ile geliyor. Bunu 4.4.2'ye yükseltebiliyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Android KitKat. Android 4.4.2. Öğle namazı gibi yapmışlar adamlar, artık yastığa kadar yolu var bunun. Ayarlar kısmına baktığımızda çok fazla bir değişiklik olduğunu görmüyorum. Burada NFC desteğimiz vesaire var. Yeni yeni gelen çok bir olay yok. Gerçekten bakıldığında. Şöyle bir şey var. Mesela konum diye bir bölüm gelmiş. Burada yani konumu güç tasarrufu halinde konumunuzu kullanamıyorsunuz. Mesela ben telefonumda mesela uzaktan erişim yapmak istiyorum veya kayboldu vesaire bir şey oldu. Bunu güç tasarrufunda yaparak hem şarj tüketimini falan azaltabiliyorsunuz. Mesela ben kendi şu anda kullandığım telefonda onu açmıyorum bile. Yani GPRS'i açamıyorum çünkü çok şarj yiyor. Bunda GPRS'in düşük güç tasarrufu GPRS yer alıyor. Bu da beni çok etkileyen yanlarından biri oldu. Onu da şöyle gösterebilirsem GPRS bölümünden onu bulabilirsek artık. Şöyle şu anda bulamıyorum. Şuradan göstermek istiyorum. Burada görüyorsunuz konumum. Buna bir kez bastığımızda bunun pil tasarruflu, yüksek tasarruflu seçenekleri mevcut veya kapalı seçeneğimiz var. Bu pil tasarrufu da hem pil tasarrufu yaparak hem de konumunuzu biraz daha detay, yani detayı biraz daha düşürülmüş olarak bulabiliyorsunuz. Onun dışında 4.4 ile birlikte gelen bu bildirim paneli biraz daha aydınlık, yani ekranı daha büyük gösteriyor. Mesela diğer eski Android sürümlerinde biraz daha karanlık, düşük, yukarıya doğru bir karanlık hissi vardı. Bunlar kaldırılmışlar, direkt normal ekrandaymış hissi veriyor. Bence bu gayet hoş olmuş. Yine Google'un arama motoru burada hemen yukarıda yer alıyor. Klavyesini göstermek istiyorum. Hemen buradan şöyle bir örnek göstereyim. Klavyesini görüyorsunuz. Saf Android klavyesi. Yine böyle kayma şeyi vesaire var.
Sonra burada simgeleri hemen buradan değiştirebiliriz. Yeni yeni değişik simgeler mevcut. Ayrıyetten burada gülücüye bastığımızda burada değişik değişik simgeler karşımıza çıkıyor. Çok çeşit var. Çok şaşırdım. WhatsApp gibi olmuş neredeyse. Yani şöyle bayağı çeşit var. Yani abartmadan söylemek istiyorum. Çok aşırı fazla. O yüzden çok kafam karıştı. Yani mesela birine bir şey olacaksınız. Ne olacak? Şu ifade var mıdır? Bir arıyorsun. Yarım saat bekliyorsun falan anca öyle. Yani ama yine de işe yarar. Şimdi dilerseniz telefonun kamerasına bakalım. Demiştik 8 megapiksel çözünürlüğünde bir kameraya sahip. Ama bu diğer 8 megapiksellerden çok daha iyi bir kamera. Onu söyleyebilirim. Çünkü gerçekten 8 megapiksel. Şöyle göstermek istiyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum. Zaten ekran kalitesinden olsa gerek. Yani aşırı derecede kaliteli ve zoom'u vesaire çok kaliteli zoom'u var. Yani şöyle hemen burada ayarlarını yapabiliyoruz. HDR'dı, pozlamaydı, sıcaklıktı vesaire buradan yapabiliyoruz. Panoramik modlarımız var, video modumuz var. Mesela videoda şöyle görüyorsunuz. Videoda yine çok kaliteli video çekebiliyor. Yani şu anki 13 megapiksellik kamerada rakip bir 8 megapiksellik kamerası var. Bazı aksaklıkları vesaire var. Yani şu mesela seçenekler şu anda yok görüyorsunuz. Bunu kendimiz ekleyemiyoruz. Bazı uygulamalarda seçenekler çıkmıyor. Çok enteresan geldi bana. Yani kullanırken çok rahatsız ediyor. Şimdi dilerseniz biraz oyun oynayalım. Oyun performansına bakalım. Şunu da söylemek istiyorum. Oyun oynadıktan sonra telefon ısınıyor. Yani her telefon olduğu gibi bu da ısınıyor. Yani aşırı abartacak dedi, el yakacak derecede ısınmıyor. Zaten neredeyse hiçbir telefon o kadar ısınmıyor. Fakat yani gayet normal bir şekilde ısınmaya devam ediyor. Ses kalitesi de oldukça yerli yerinde. Yani düşük bütçeli bir telefon zaten. O yüzden çok bir şey beklemenize gerek yok. Ama hız olarak çok mükemmel. Yani geç çok mesela hemen ana menüye geçip buradan tekrar oyuna hıp hızlı bir şekilde girebiliyoruz. Görüyorsunuz. Hani görüyorsunuz araba, ben bunu başka telefonlarda oynadım. Yani bu kadar kaliteli değildi. Gerçekten kaliteli oynayışı. Sonra şurada görüyorsunuz ekranda bir boşluk var. Bu köşede. Bazı oyunlarda burası gidiyor. Hemen korkmayın. Ama bazı oyunlarda gitmiyor. Bu oyunu yapan kişilere bağlı. İlerleyen belki güncellemelerde orasını da kaldırırlar. Yani tam ekran bir oyun oynayabiliriz. Oyun deneyimi sürer. Yani hiçbir takılma olsun, hiçbir şey söz konusu değil. Yani bu fiyata böyle bir telefon çok iyi. Yani şu anda çıkacak fiyata çok iyi fiyat. Yani fiyatı zaten iyi olacak.
Görüyorsunuz gerçekten canlı. Oyundan çıkmak istiyorum. Arkada da açık bırakmak istiyorum. Şimdi dilerseniz Asphalt 8'e geçelim. Hemen ardından. Görüyorsunuz Asphalt 8'de o yer kayboldu. Evet, hemen açıldı. Çok kolay. Hiç bizi bekletmiyor. Şöyle biraz oynayalım sizler ve deneme şansınız olsun. Şu anda en yüksek kalitede. Zaten otomatikman en yüksek kalitede başlıyor. Tokyo'dayız. Görüyorsunuz. Gerçekten başarılı. Ya çık önümden. Yani onu oyunları çok iyi oynayabileceğinizi söyleyebiliriz. Yani hiçbir takılma vesaire olmadan çok güzel, çok rahat oyun oynayabilirsiniz. Fakat ben şunu beğenmedim. Şu anda bir sesi biraz kıstım. Sesinin bulunduğu yer benim elime geliyor ve kapatıyor, tıkıyor. Yani niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Yani oyun oynayacağız ve elimiz orada olacak. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela dersiniz, mesela arkasında altta yaparlar. Amerikanlar bunları ters kullanır vesaire de. Bunda yine ters kullansan da abi bir şey değişmiyor ki. Öyle düşürdük de döndür. Mesela durduralım. Gördünüz. Yine buradan da sesi ben kapatabiliyorum çok rahatlıkla derken kamerayı bozduk. Böyle hemen uçalım şuradan da bir taklamızı atalım ve yine oyunumuzdan şöyle çıkalım. Arkada şu anda bunlar çalışıyor. Rehberini 4.4 ile gelen değişiklikleri göstereyim. Şöyle hemen daha değişik, daha farklı bir arayüzle karşımıza çıkıyor her şey. Kapattım uygulamaları. Şimdi bir benchmark Antutu testi yapalım. Siz de kendiniz görün değerleri. Sonra şaşırmayın. Yeniden bir test yapalım.
Evet, testimiz bitti. Siz de görüyorsunuz. Cihazımız şu an benim kullandığım cihaz biraz aşağıda kaldı. Nedensiz bir şekilde. Diğer incelemelerde benim gözlemlerim biraz daha yukarılardaydı. Nedenini hiç bilmiyorum. HTC One'ı geçemedi. Çok enteresan. Normalde HTC One ile S4'ü, yani Snapdragon 800 diyoruz burada. HTC One ve S4 yani LG G2'ye çok yakın olması lazım değerin. Bilmiyorum, hiç bilmiyorum ama diğer telefonlarda da yüksek. Hatta S2'yi bile görebiliyoruz buradan. Zaten çok bir değer farkı yok aslında. Şu anda en iyisi Note 3 zaten. Geri gelelim. Öyle hemen size de 4.4.2 versiyonu, Full HD ekran, 8 megapiksel görüyorsunuz. Snapdragon 800, 4 çekirdek, 2.3 GHz hız, 5 inç ekran, IPS, 130 gram ağırlığı vesaire vesaire vesaire. Evet, Antutu testimizi de yaptık ve benim de söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Gerçekten güzel, başarılı bir cihaz. Yani alınabilir. Paranızın karşılığını verir. Ama şöyle bir durum söz konusu. Yine LG G2 almak isterseniz ona da hiçbir şey demem. Çünkü o da çok güzel cihaz. Ama yani yine sizin bileceğiniz tasarıma bakarsanız LG'nin biraz daha üstün tasarımı olduğu söylenebilir. Saf Android var. Android'in safını kullanmak istiyorsanız bunu alacaksınız. Yoksa biraz daha havalı, eklentili olsun diyorsanız LG alacaksınız. LG'nin G2 versiyonunu. Çok bir fark yok zaten arasında. Şu anda gerçekten ısındı. Onu da söyleyebilirim. Benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.